Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ayın hareketleri ve ayın evreleri. İlk önce hareketlerini öğrenelim. Ay ilk önce hilaldir. Sonra ilk dörtün. Son yani sonra hilal, dolunay, şişkin ay ve sonra son dörtün hilal ve yeni ay. Şimdi bunlar ayın hareketleriydi. Şimdi evreleri. Şimdi ay ilk önce dolunay. Yani ilk önce yeni ay. Sonra şişkin ay. İlk dörtü. Yani yeni ay, hilal, ilk dörtü, şişkin ay, dolunay, şişkin ay, son dörtü, hilal. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.